Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kullanmayı en çok sevdiğim dudak ürünleri videosu ile karşınızdayım. Şöyle görebilirsiniz, bir kutu ayarladım. Bunun içerisinde benim zaten sürekli kullanmış olduğum, günlük hayatımda çok sık kullanmış olduğum ürünler yer alıyor. Zaten siz bu ürünleri aslında öncesinden biliyorsunuz. Çünkü ben bunları çoğunu shorts videolarımda kullandım. Üniversite kombin videolarımda, üniversite makyaj videolarımda, kısacası kendi okul hayatımda zaten sürekli kullandığım ürünlerdi. Ben dedim ki bunları neden bir videoda toplamayayım diye düşünerekten bu videoyu hazırladım. Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi elimden geldiğince size bu ürünleri uygulamalı olarak da göstermek istiyorum. Yani hem dudağımdaki duruşunu görebileceksiniz hem de ben size ürün hakkındaki yorumlamalarımı göstereceğim. O zaman ilk ürüne başlayalım. Bu benim yeni favorim oldu. Beaulis'in şöyle Drop It diye bir ürünü var. Bu ürün dudağınızın pH derecesine göre renk değiştiriyor. Ben de bu şekilde görünüyor. Gerçekten koyu bir pembe tonu olarak görünüyor ve gerçekten o cam gibi efektini çok çok severek kullanıyorum. Bunu hem dudağınıza hem de yanağınıza uygulayabilirsiniz. İki türlü kullanım amacı vaat ettiği için benim son zamanların en çok kullanmayı sevdiğim ürünlerinden bir tanesi oldu. Eğer bulursanız bence mutlaka kaçırmayın. Yaz ayına da çok yakışacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi cam gibi bir efekti var. Yanaklarda da gerçekten çok güzel bir pembeliği var. O yüzden bunu çok çok seviyorum. Bir şey unutmuşum. Size ürünün aplikatörünü göstermedim. Şöyle kocaman, tombik, çok tatlı bir ambalajı var. Hem ambalajı çok güzel hem de gördüğünüz gibi aplikatörü çok çok güzel. Böyle kocaman bir aplikatörümüz var. Bunu hemen kenara alıyorum ve bir diğer ürünle devam ediyorum. Bu aslında bir dudak ürünü değil. Bu bir allık. Beauty Girl markasının e-shop marketlerinde satılan likit allık olarak geçiyor. Bendeki yüz iki numarası. Şimdi ben bunu şöyle bildiğiniz gibi ben böyle ürünleri çok amaçlı kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü hem makyajımla bütünlük sağlıyor hem de yani neden bunu sadece yanağıma uygulayayım ki? O yüzden ben bunu dudak ürünü olarak da çok seviyorum. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu tonlarından oluşuyor. Bu normalde likit bir allık ama ben bunu dudak ürünü olarak da kullanıyorum ve bu turuncu görünümü gerçekten çok seviyorum. Özellikle makyaj yapmak istemediğim dönemlerde ya da böyle grip hasta olduğumda bile kendimi iyi hissetmek istediğim dönemlerde genelde elim bu tarz likit allıklara gidiyor. Çok hafif dudağıma renk vermek beni gerçekten çok mutlu hissettiriyor. O yüzden bunu da size kesinlikle tavsiye ediyorum. Beauty Girl allıklarından devam ediyoruz. Bunun numarası silinmiş ama şöyle çok tatlı bir pembe tonu. Bunu gerçekten çok seviyorum. Özellikle pembe tonlarını gerçekten makyajda da kendime çok yakıştırdığım için günlük hayatımda bunu hem allık hem de ruj olarak kullanıyorum. Ve duruşu bu şekilde. Herhangi bir yapışıklık falan yok. Zaten dediğim gibi bu bir allık ama ben bunu normal ruj olarak kullanıyorum. Hatta şöyle bir şey de yapıyorum. Bunu sürüyorum, üstüne gloss sürüyorum. Daha böyle parlak parlak çok güzel bir görünüm elde ediyorum. Ama genelde makyaj yapmak istemediğim günlerde bu tarz hileyi daha çok sık kullanıyorum. Şöyle hemen size aplikatörünü de göstermek istiyorum.
Şöyle yan duruyor gördüğünüz gibi. Tam böyle dudağınıza oturuyor ve çok rahat bir şekilde uygulamanızı yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer rengini de size hemen göstermek istiyorum. Çok güzel duran bir çilek kırmızısı ile devam ediyoruz videomuza. Yine Beauty Girl allıklarından bu yüz bir numarası. Yanakta da çok güzel duruyor ama dudakta da gerçekten çok çok güzel duruyor. Özellikle sanırım ben bu allık sayesinde aslında kırmızı tonu sevdim diyebilirim. Şöyle aynaya bakıyorum. Şöyle birazcık dağıtmanız gerekiyor tabii ki normal likit bir allık olduğu için ama dudakta çok güzel duruyor. Ben bunu genelde glossla kombinlemeyi çok seviyorum. Normal şeffaf bir gloss üzerinde sürdüğünüz zaman gerçekten çok güzel duruyor ve dudaktaki duruşu da bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey var. Diyebilirsiniz ki bu yanak ürünü neden dudağına sürüyorsun? Ama zaten bu ürünü bir tek ben kullanıyorum. O yüzden bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Yani benim haricimde hiç kimse bu ürünü kullanmıyor. Dolayısıyla ben bunu hem dudağıma hem de yanağımda uygulayabilirim. Gloss'tan devam ediyoruz. Kullanmayı çok sevdiğim bir diğer ürünler de tabii ki benim glosslar oluyor. Böyle karışık sıradan ilerleyeceğim ama bu da çok güzel bir nude tonu. Elimdeki Golden Rose'un Nude Look serisinden bendeki rengi sıfır bir Nude Delight olarak geçiyor. Normal kozmetik marketlerinden de satın alabilirsiniz ama genel olarak aslında A yüz bire geliyor. Eğer indirimleri takip ederseniz oradan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu şekilde görünüyor. Herhangi bir yapışıklık hissi de aslında yok. Ve ben zaten bunu yıllardır severek kullanıyordum. Bu bendeki şu anda ikincisi oldu. Aplikatörümüz bu şekilde düz bir aplikatöre sahip. Ve dediğim gibi çok eğer para ödemek istemiyorsanız bence A yüz birlere gelen bu aktüel market kataloglarını takip edin. Orada bazen güzel böyle Flormar'ın, Golden Rose'un aslında genelde aynı ürünler birbirini tekrar ediyor ama bunları takip ederseniz eğer daha uygun fiyata makyaj malzemelerinizi alabilirsiniz. Bu da benden size bir tüyo olsun. Aynı seriden Golden Rose'un Nude Look serisinden sıfır dört Peach Nude isimli rengi. Bunun rengi birazcık daha aslında ortaya çıkıyor. Daha böyle şeftali tonunda. Tabii ki ben şu anda güneş ışığında çekemediğim için normal, hani normal ışıkta çektiğim için renklerin duruşları pek belli olmuyor ama genel olarak zaten siz bu ürünleri aslında benim çektiğim videolarda görüyorsunuz. Çok güzel bir şeftali nude tonu ve ben bunu hatırlıyorum. Sanırım bu renk olması lazımdı. Ben bunu yirminci yaş doğum günümde hatta sürmüştüm. O zamanlar daha böyle yeni yeni popülerdi ve yeni çıkmıştı aslında bu seri. Ve gerçekten o zamanlar da çok severek kullanıyordum. Zaman içerisinde kullandığım ürün bitince de ya ben de yenisini satın almak istedim ve bu da yeni ikinci paketim. Gerçekten çok güzel duruyor. Her türlü makyajla gidiyor. Her türlü kıyafetle gidiyor. Günlük bile kullanabilirsiniz. Gece zaten kullanıma çok çok uygun. Eyeliner'lerde özellikle çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Üstümdeki renkle de aşırı uyumlu olan mor gloss ile videomuza devam ediyoruz. Şimdi bu birazcık değişik bir renk. Herkes böyle mor gloss sürmek istemeyebilir. Rengi bu şekilde görünüyor.
Ben açıkçası mor gloss'u son zamanlarda kendime yakıştırdım, fark ettim ve bunu da e, nerede şurada? Makeup Time markasının M T Kozmetik de diyebilirsiniz. No yüz bir ismi bu dudak kalemiyle beraber kullanıyorum ve gerçekten siyah özellikle sivetlerle gerçekten çok çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Ben kendime yakıştırdığım videoya da yer vermek istedim. Yine bunu da son zamanlarda kullanmaya başladım ve hoşuma da gidiyor açıkçası. Tabii ki e, hemen kullandığım ürünü de söyleyeyim. Beaulis'in Plump It serisinden bendeki numarası altı yüz yirmi yedi Amethyst Shine olarak geçiyor. Naneli bir hissiyatı var. Zaten dolgunlaştırıcı etkili bir gloss ama ben öyle aman aman bir dolgunlaştırıcılık görmedim. Sadece dudaklarınızı yakıyor. Bu da kan dolaşımınızı hızlandırdığı için birazcık daha belki hafif büyük görünmesine yardımcı olmuş olabilir. Pembe glossumuz Cecil markasının Glam Shine serisinden. Herhangi bir numarası var mı diye bakıyorum ama sanırım yok. Şöyle bu Cecil'in şöyle parıltılı pembe bir gloss'u. Bunu da gerçekten kullanmayı çok seviyorum. Bunu da sanırım A yüz birden ya da BİM'den almışım. Tam şu anda hatırlayamadım ama. Dediğim gibi katalogları takip ederseniz çok uygun fiyata siz de makyaj malzemelerinizi tamamlayabilirsiniz aslında. Ben gerçekten çok seviyorum. Rengi falan çok güzel. Işıltısı da gayet yerinde. Herhangi bir yapışıklık hissi de yok. Hemen size aplikatörünü de göstereyim. Aplikatör de normal ruj aplikatörüne sahip. Ruj diyorum pardon, gloss aplikatörüne sahip. Şöyle küçücük. Gerçekten bu da çok güzel. Tabii ki bu gösterdiğim ürünlerin çoğunu yağlı bir şeyler yediğiniz takdirde elbette ki gidecektir. Ancak çantanızda atıp tazelediğiniz takdirde hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Kullanmayı en çok sevdiğim glossların başında da yine Glam Shine serisinden Cecil'in şöyle nude renkli, içerisinde çok güzel yansımaları olan bu gloss geliyor. Bunu ben şu şekilde kombinledim. Elimde Flormar'ın Watermelon diye geçen şöyle bir e, dudak nemlendiricisi var. Hemen size rengini de göstereyim. Çok hafif bir pembelik tonu içeriyor. Ben bunu sürüyorum. Üzerine bu Cecil'in bu nude renkteki ışıltılı olan gloss'una geçiyorum ve gerçekten çok güzel bir dudak rengi elde ediyor. Bir de bu ikisinin bende maneviyat olarak e, tabii bir anısı var. Onu da sizinle paylaşayım. Ben İstanbul'dayken, dedem yoğun bakımdayken dedemlerin fırınında, yani dayımların e, işlettiği fırında orada kasiyer olarak çalıştım. Yaklaşık on gün ya da iki haftada olabilir sanırım. on gün iki hafta kadar bir süreçte e, kasiyer olarak çalıştım. Ben de orada BİM'den almıştım bu ikisini ve sonra ikisini üst üste sürünce gerçekten çok hoşuma gitmişti. Ee, bunu da böyle paylaşmak istedim. Bu da böyle bir anım. Yani dudak ürünlerinin bile anısı olur mu? Günü geldiğinde galiba oluyor.
Bilmiyoruz.
Plump It serisinden bu neymiş bakalım. üç yok beş yüz otuz dört Rose isimli bu renkte.
Bu şekilde görünüyor. Hatta ben bunu bu son yayınlamış olduğum Shorts videosundaki Stardust serisindeki böyle sanırım evet ortadaki buz mavisi tonlarında bir makyaj yapmıştım ve o buz mavisi tonuna da en çok yakışan renk nude pembe tonlarında birazcık dudağımı hafif dolgun göstermesi amacıyla bu gloss'u kullanmıştım. Bunun da rengi ve duruşu bu şekilde görünüyor. Eğer şeftali tonunda bir ruj ve gloss arıyorsanız aradığınız şey kesinlikle Beaulis'in Play It serisindeki iki yüz numaralı Maple Leaf isimli bu rengi. Tam bir şeftali tonu. Gerçekten ilkbahar ve yaz aylarına oldukça yakışacak bir renk. Çok çok güzel görünüyor. Her ne kadar şu an kamerada çok belli olmuyor ama şimdi size rengi de göstereceğim. Bakın rengi bu şekilde. Tüm kıyafetlere uymuyor, itiraf edeyim. Böyle bazı kıyafetlerde biraz sırıtıyor, birazcık tuhaf duruyor ama gerçekten çok güzel ve hem rujun hem de arka tarafındaki gloss'un da aynı yerde olması gerçekten çok güzel. Hemen sürelim. İsterseniz tek başına, isterseniz de bu şekilde ikili olarak sürebilirsiniz. İkisini beraber uyguladığınızda ise çok güzel bir renk aslında ortaya çıkıyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu kombo da benim. Bu da bu şekilde. Bence bu da makyaj koleksiyonunuzda mutlaka bulunması gereken renklerden biri olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tercih size aittir ancak bence gerçekten çok güzel bir renk. Hem normal stick formlu rujunuz olmuş oluyor hem de glossunuz oluyor. Bunları diğer rujlarınızla da kombinleyebilirsiniz. Ama ikisini beraber uyguladığınızda ise gerçekten çok hoş bir görünüm ortaya çıkıyor. Yeni başladım ve elimde de sadece bir tane böyle bir e, ruj almak istiyorum diyenleriniz varsa, özellikle aranızda benim küçük takipçilerim varsa işte size önereceğim o ruj.
Makyaja
Gördüğünüz gibi sanki dudağımın tonunda gibi görünüyor. O kadar güzel görünüyor ki bitişi, duruşu, yani gerçekten çok seviyorum. Tabii ki söylediğim ruj Beaulis'in Kiss It serisinden yüz on bir Soft Kiss isimli bu rengi. Çok çok güzel bir nude rengi. Hiç böyle abartı durmuyor. Hiç böyle ağır ağır da durmuyor. Makyaj makyaj da durmuyor. Çok hafif bir renk ve bence kesinlikle makyaj çantanızda bulunması gereken başyapıtlardan bir tanesi.
Bir tanesi.
Kiss It serisinden iki yüz seksen altı Hot Sun rengi. Hot Sun diye geçiyor. Şöyle tam bir turuncu. Bence tam yazlık bir renk ama ben bunu kışın da uygulamıştım. Belki hatırlıyorsanız eğer bir shorts videomda eteğimi kombinlemiştim. Eteğim siyah bir bluzum vardı ve bununla uyumlu da çiçekli böyle turuncu bir tokam vardı. Ben de zaten tokamla uyumlu olmasını istemiştim açıkçası. O yüzden tam bir turuncu rengi. Çok çok güzel. Asla dudakları kurutmuyor. Yani ben herhangi bir problemle karşılaşmadım. Yapısı çok güzel. Sürümü gerçekten çok kolay. Bu da aslında Soft Kiss'e çok benziyor. Yine Beaulis'in Kiss It serisinden iki yüz yetmiş iki Warming rengi. Bu onun bir tık daha koyusu diyebiliriz aslında. Şu şekilde görünüyor. Ve birazcık daha içerisinde kahvelik barındırıyor.
Bu da gerçekten çok çok güzel duruyor. Soft Kiss ile bunu alırsanız zaten tamamdır. Günlük makyajınız aslında hazır olmuş oluyor. Ama bu birazcık solgun mu gösterdi beni? Şu an onu fark ettim. Sanki Soft Kiss daha güzel durmuştu. Ama olsun, bu da yine kullanmayı çok sevdiğim rujlarımdan bir tanesi. Zamanla fikirlerimiz ve renklerimiz de aslında değişebiliyor. Ben de son zamanlarda koyu rujları birazcık daha kullanmaya çalışıyorum aslında diyeyim ve kendime de yakıştırdığını düşünüyorum. Bu da benim kendime yakıştırdığım renk Flormar'ın olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Flormar'ın iki yüz sekiz Red Terracotta isimli bu rengi Super Matte serisinden geçiyormuş. Super Matte iki yüz sekiz numaralı Red Terracotta rengi. Tam bir kiremit tonu. İşte aradığınız kiremit tonu budur. Birazcık sert. Bunun altına bir nemlendirici uygulasanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ama rengi tam bir kiremit. Ben kiremit tonu arıyorum diyorsanız kesinlikle bu Flormar'ın Super Matte serisine bakabilirsiniz. Çok çok güzel duruyor. Koyu rujları da kendime hafif hafif yakıştırdığım bu dönemlerde bu da kullanmayı sevdiğim rujlarımdan bir tanesi. Bunu aynı şekilde çok hafif bir şekilde allık olarak da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yeni favorim olan bir ruj ve gerçekten çok çok güzel duruyor.
Bu benim
Tam bir tarçın rengi. Beaulis'in Crush It serisinden üç yüz on Gingerbread rengi. Zaten Gingerbread de tarçınla ilgili bir şeydi diye hatırlıyorum. Rengi çok güzel. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel kokuyor ki ve o kadar kremsi ki size anlatamam. Şöyle görebilirsiniz. Bordo kahve arası tam bir tarçın tonu aslında. Ve ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle kotlarla gerçekten çok güzel oluyor. Kot gömleklerle, kot pantolonlarla kombin yaptığınızda bence çok çok daha güzel oluyor. Şöyle gerçekten sürümü de çok kolay. Yapısı böyle yumuşacık. Benim kullanmayı çok sevdiğim yeni favorimden bir tanesi.
sanırım
Koleksiyonumdaki en yüksek fiyatlı ürün bu Maybelline'in Color Sensational serisinden yüz altmış iki Feel Pink isimli bu rengi. Çok hafif bir pembe tonunu içeriyor ve zaten şu anda bitmek üzere. Şöyle size hemen rengini de göstereceğim. Bu şekilde çok soft, soft bir pembe tonu. Kullanmayı bir ara ben bunu aşırı aşırı çok sevdim. Sonra şimdi yeniden tekrardan başladım. Zaten artık bu bu şekilde bitecek. Bunu hem dudağıma hem de yanağıma uyguluyorum ve ikisinin bir bütünlüğünü gerçekten çok seviyorum. Tabii ki yapışı yumuşacık, yani Maybelline'den bahsediyoruz. O yüzden gerçekten çok çok güzel, dudakları asla kurutmuyor. Çok da güzel bir duruşu var. Artık sonlara geldik ve bence videomuzu yavaştan artık kapatmaya geçiyoruz. Bunları da izninizle denemek istemiyorum. Çünkü artık dudaklarım çok acıdı. Sürekli siliyorum, sürekli siliyorum. Kaç tane ruj denedim inanın ben de bilmiyorum. Zaten bu göstereceğim bir kalem ruj aslında. Golden Rose'un matte lipsticklerinden bendeki on bir numarası. Tam bir gül kurusu rengi.
Ama böyle mat tonlarda değil, gerçekten hafif bir parlaklık da içerisinde barındırıyor. Çok güzel duruyor dudakta. Sürümü gerçekten çok kolay. Tam bir çantaya atacak ürünü. Bunu attın zaten hiç yer kaplamayan, makyaj çantanızda hiç yer kaplamayan bir ürününüz aslında olmuş oluyor. Bu şekilde. Ay, bunu gerçekten çok seviyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçen sene kasiyerlik yaparken yaz ayında bu magenta rengini kullanmıştım. Hatta hiç unutmuyorum. Ee, sanırım Gülcemal dizisinden bir tane ünlüyle tanışmıştım. Belki hatırlıyorsunuzdur. O gün dudağımda, saçlarım da böyle mor mordu. O gün dudağımda da bu ürün vardı. altı yüz yirmi yedi magenta rengi. Beaulis'in Glam It serisindeki bu e, nemlendiricilerinden, dudak nemlendiricilerinden. Renginin güzelliğine bir bakar mısınız? Bu kadar güzel açık renk ışıltılı bir fuşya tonu olabilir mi? Olamaz. Ee, bu bana o günü hatırlatıyor. O gün de dudağımda bu vardı zaten. O değerli ünlümüzle tanıştığımız zamanda da. O yüzden bu da anısı olan rujlarımdan bir tanesi. Gerçekten çok çok güzel duruyor. Parlaklığı mükemmel. Tam bir yaz ayı. Ve ben bunu stokladım. Elimde bundan bir tane daha var. Bunu bitirince öbürüne geçeceğim ama bitsin de hiç istemiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok çok severek kullanıyorum. Bir tane de elimde e, B Beauty markasının Cherry Kiss isimli bu dudak nemlendiricisi var. Şöyle size de göstereyim. Ben bunu hem dudağa hem yanağa uyguluyorum. Çok hafif bir renk. Bunu sür. Markete giderken sür. Hafif kendini renkli hissetmek istediğin günlerde sür. Çok çok hafif bir renk. Çantanızı atın. Dudak ve allığınız hazırdır. İşin ilginç tarafı, ben yine geçen sene kasiyerlik yaparken yine bunu hiç unutmuyorum. Pantolonuma böyle koymuştum, cebime koymuştum. Daha sonrasında işte hemen aynama bakıp böyle şipşak böyle yenilemiştim. Ee, ne anılarımız geçti değil mi? Bakalım bu yaz başımıza neler gelecek <laughs> değerli dostlarım. Bunu da böyle çantama atmıştım. Böyle hem böyle şipşik şipşik yapıyordum böyle. Ya zaten çok yoruluyorum. Zaten on bir saatin üstünde çalışıyorum. Ondan sonra bunu hemen şipşak atıp böyle tazeliyordum. Gerçekten çalışan insanlar için pratik ürünler birebirdir. Sanırım ben bu yazda bu Beauty Girl ürünlerini takacağım gibi görünüyor ve bence bunları kullanırım ya da şu Maybelline'i bitirebiliriz diye düşünüyorum. Hemen son olarak dudak kalemlerinden bahsedeyim. Ee, diğer dudak kalemini bulamadım sanırım çünkü geçen video çekiyordum. Emily'nin iki yüz on bir numaralı dudak kalemi, Emily'nin iki yüz beş numaralı dudak kalemi ve bu da yeni favorim olan Emily'nin iki yüz altı numaralı şöyle kiraz tonu diyebiliriz aslında. Çok güzel bir dudak kalemi. Nemlendirici sürün. Üzerine bir dudak kalemi sürün. İşte tamamdır. Makyaj çantanıza yer mi kaplamasını istiyorsunuz? Seyahate mi gidiyorsunuz? Hemen bir dudak kalemi çantanıza atıyorsunuz. Bir iki tane de şöyle likit allık atıyorsunuz. Bir tane fondöten, bir kapatıcı, tamamdır. Bu iş bitti. Bir de maskara koydunuz mu? Tamamdır. Bunları artık birbirine böyle değiştirip değiştirip zaten sürebilirsiniz. Bir tane de Flormar'ın iki yüz yirmi numaralı çok güzel bir fuşya tonunu içeren şöyle bir dudak kalemi var.
Bu da bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Sizinle beraber aslında birçok farklı rujları tekrardan denedik. Tekrardan keşfetmiş olduk. Eğer makyaja yeni başlıyorsanız ya da bir ruj alacağım ama ne alacağım ya tarzında bir düşünceniz varsa eğer videoda gösterdiğim ürünlerden kendinize uygun olanları seçebilirsiniz. Bilhassa bu tarzda pratik olan ürünleri tercih ederseniz hem bütçenize zarar vermezsiniz hem de iki farklı ürünü aslında kullanmış olursunuz. Ve bu da sizin için gerçekten daha güzel olur. Çünkü bir öğrenci için, kendim için en azından söyleyeyim, hemen hem allığım olsun hem de rujum olsun. İşte tamamdır, ben bunu mesela kırk liraya almıştım. Şipşak böyle uyguluyorum ve tamamdır, yani öyle aşırı aşırı pahalı ürünler almanıza gerek yok. Elbette ki zaman içerisinde alabilirsiniz. Ancak bütçemizi aşmayız ve hala güzel görünebiliriz değerli dostlarım diyorum. Videomuzun artık sonuna geldik. Umarım sizlerin de keyifle izleyeceği bir video olmuştur. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.